Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kartondan ev yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz kartonlarımız, sulu boya, suyu, silikon ve makas. Arkadaşlar şimdi ben kartonumun birkaç kısmını daha önceden kesmiştim. Şimdi sadece evin çatısını ve kapıyla pencerelerini keseceğiz. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi bu kırmızı kalemle çizdiğim yeri buradan keseceğiz. Burada kurşun kalemle çizdiğim pencereyi de makasla keseceğiz. Arkadaşlar şimdi ben makasla biraz keseceğim. Umarım güzel keserim. Evet arkadaşlar şimdi ben kartonun çatı kısmını kestim. Şimdi arkadaşlar çatının diğer kısmını keseceğim. Bir tanesi düştü. Arkadaşlar şimdi ben çatımın diğer kısmını da kestim. Şimdi pencereleri keseceğiz. Arkadaşlar şimdi biz bu pencere ve kapıları kestik. Ama babamdan yardım aldım bunda biraz. Maket bıçağıyla kestik daha düz olması için. Arkadaşlar şimdi biz burada pencere ve kapılarımızı kestiğimize göre şimdi yapıştırma işlemine başlayabiliriz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi biz silikonumuzu ısıttık. Bunların kenarından yapıştıracağız. En sonunda boyayacağız sulu boyayla. Şimdi yapıştırmayı bitirdik. Bunu yapıştıracağız. Arkadaşlar şimdi evimizin üç duvarını yapıştırdık. Şimdi diğer duvarını yapıştıracağız.
Arkadaşlar şimdi biz duvarları yapıştırdık. Diğer çatısını yapıştıracağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi ben evi yapıştırdım çok güzel bir şekilde. Şimdi hadi boyayalım.
Şöyle bir havaya kaldırıp çevir bakayım Feyza'cığım evini. Etrafını filan bir döndür bakalım. Oo, çok güzel oldu gerçekten de. Hadi bakalım boyayalım nasıl olacak.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi evimizde böyle boyadık. Pembeli, mavili, yeşilli bir renge. Artık evimiz bitti. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.